Ne haber lan göt deli?
Şu Reyna da salak amına koyayım. Olaya dahil olmaya çalışıyor.
Ne haber lan? Göt.
Mal amına koyayım.
Ne haber lan?
Hayır kardeşim, o niye dahil olmaya çalışıyor bu hakikaten?
Ne haber lan? <laughs> Aptal seni.
Yolumdan. C'de düştü.
Chamber harbi salaksın oğlum sen.
Sus lan sus. Sus amına sikeceğim şimdi.
Harbi salaksın oğlum. Beynin yok senin.
Sen çok akıllısın amına koyayım. Yerimi söylüyorsun. Lale niye yerimi söylüyorsun?
Yani var ya.
Yerimi niye söylüyorsun? Yerimi niye söylüyorsun? Orospu çocuğu. Yerimi niye söylüyorsun?
<laughs>
Anasını siktim çocuğu. Yerimi niye söylüyorsun? Eee, gülüşünü siktim salağı seni.
Son oyuncu.
Öyle mi lan Chamber?
Oğlum bak düzgün konuş.
Öyle mi lan Chamber?
Seni anneni yatağa bağlarım. Öyle bir fantezi yaşatırım ki sen bile şaşırırsın amına koyayım.
Hmm, helal lan sana. Sen önce sen önce bir metre yoluna bak.
Kendine gel.
Amına kodumun körü. Önce bir metre yoluna bak sen. Bir metre, bir metreyi göremiyorum amına koyayım.
Tamam caz yapma sus. Kapat çeneni. Amına kodum veledi. Kapat çeneni. Amına kodum veledi. Kapat.
Bol şans dostlarım.
Vay helal lan, nasıl da yaptın.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike C'de düştü.
Tüh lan, keşke bıçak yeseydim. Tadı çok güzeldi kardeşim.
Tamam, baştan alıyorum.
Baştan mı alalım? Olur olur. Getir anneni.
Yavaş yavaş.
Anneciğini kovalayacağım.
Ne görecekler ki? Öldü. Ayakta kalan son oyuncu. Beşli bela. Savunucular kazandı.
Chamber annene.